Kendi potansiyelini keşfet ve geliştir. Hayatta ilerlemenin ilk adımı kendini tanımaktır. Kendinize şu soruyu sorun. Beni gerçekten ne mutlu eder? Güçlü ve zayıf yönlerim neler? Dürüst olmak gerekirse bu sorunun cevabı bende de yok. Sizinle birlikte ben de öğreniyorum işte. Devam edelim. Bu soruları dürüstçe cevaplamak, kendi yolunuzu çizmenin başlangıcıdır. Kendinizi anlamadan hedeflerinize doğru bir yön çizmeniz mümkün değildir. Sürekli öğrenmeye açık olmak, sizi diğerlerinden ayıran en büyük fark olacaktır. Öğrenmek sadece okullarla sınırlı değildir. Her gün bir şeyler öğrenmek için zaman ayırın. Bir kitap okumak, bir video izlemek ya da bir kursa katılmak. Bugün küçük gibi görünen bilgiler, yarın büyük fırsatların kapısını açabilir. Başarılı bir hayat, doğru alışkanlıklarla inşa edilir. Sabah erken kalkmak, düzenli spor yapmak, okumak ya da planlı çalışmak gibi alışkanlıklar hayatınızı değiştirebilir. Her gün yalnızca bir saatlik bilinçli bir çaba, uzun vadede büyük farklar yaratır. Alışkanlıklarınızı yeniden gözden geçirin ve size fayda sağlamayanları değiştirin. Çevreniz, sizin kim olduğunuzu şekillendirir. Kendinizi motive eden, destekleyen ve size ilham veren insanlarla vakit geçirin. Negatif enerjiden uzak durun. Unutmayın, güçlü bir ağ ve destek sistemi sizi hedeflerinize daha hızlı ulaştırır. Ve en önemlisi, hiçbir zaman pes etmeyin. Hayatta zorluklar her zaman olacaktır ama sizi başarıya götüren, bu zorluklarla nasıl başa çıktığınızdır. Kendinize inanın, potansiyelinize güvenin ve her gün bir adım daha ileri gidin. Çünkü hayatta asıl kazananlar vazgeçmeyenlerdir. Bu yolculukta her zaman gelişmeye açık olun. Unutmayın, en büyük yatırım kendinize yaptığınız yatırımdır. Şimdi harekete geçin ve kendi hikayenizi yazmaya başlayın. Daha fazlası için videoyu beğen ve abone ol.